Tarihi dizi tutkunlarının aylardır merakla beklediği Kuruluş Orhan, Bozdağ Film imzasıyla yepyeni bir vizyonla bu akşam itibariyle atv ekranlarında izleyiciyle buluştu. Yönetmenliğini Bülent İşbilen'in üstlendiği bu yeni dönem, Osman Bey'den sancağı devralan oğlu Orhan Bey'in, küçük bir beyliği Cihan İmparatorluğu'na dönüştürme yolundaki destansı mücadelesini merkeze alıyor. Yeni sezonun en büyük ve tarihi hamlesi, stratejik önemi yadsınamaz olan Bursa'nın fethi olacak. Orhan Bey, Mert Yazıcıoğlu, bu fethi gerçekleştirmek için büyük bir plan yaparken, aldığı kararlar hem içeride hem dışarıda büyük yankı uyandırıyor. Hikayenin dramatik doruk noktasını, toplanacak olan ve Bursa'nın kaderini belirleyecek toy oluşturuyor. Osman Bey'in bütün beyleri bu kritik karar için toplaması, Orhan Bey'in liderlik vasıflarını bir kez daha sınayacak. Kardeşi Alaeddin Bey, Ömer Faruk Aran ise, ilimdeki derinliğine rağmen tahta meydan okumaktan çekinmeyerek vazifeye kendisinin talip olduğunu açıklıyor. Bu iç çatışma, beyliğin geleceği için alınacak kararları daha da karmaşık hale getiriyor. Dizi, tarih dizilerine yeni bir soluk getiren genç başrol Mert Yazıcıoğlu, Orhan Bey ile Türk sanat camiasının duayenlerini ve yetenekli gençlerini buluşturuyor. Orhan Bey'in eşi Nilüfer Hatun'a hayat veren Mahassine Merabet, aşk ve inançla yoğrulmuş bir yüreği temsil ederken, Bennu Yıldırımlar, Malhun Hatun ise evlatlarının anası ve obanın vakarı olarak kilit roller üstleniyor. Yeni sezona hazırlık için 3 ayı aşkın süre tarih eğitimleri alan oyuncular, dönemin yaşantısını en iyi şekilde yansıtmak için büyük çaba sarf etti. Kuruluş Orhan, görkemli prodüksiyonu, derinlikli senaryosu ve yıldızlarla dolu kadrosuyla çarşamba akşamlarının vazgeçilmezi olacağının sinyalini verdi.